Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mardin'deyiz. Mardin Deyrulzafaran Manastırı'ndayız arkadaşlar. Manastırın bölümlerini teker teker e, gezerek fotoğraflarımla ve videolarımla sizinle paylaşacağım. Şöyle en azından şöyle girişi bir göstermiş olalım arkadaşlar. Oldukça da bugün biraz sıcak ve güneşli ama olsun. Yine de sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Burası Metropolit'in de yaşadığı e, Deyrulzafaran Manastırı. Hoş geldiniz. Bir sonraki videolarımızda ve fotoğraflarımızda manastırın diğer bölümlerini size tanıtacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Güneş Tapınağı'nda rahiplerin kendi ruhlarını ve bedenlerini e, terbiye etmek için kullandıkları bir alandayız. Şu anda bir vaftizhanede vaftiz kurnasının başındayız arkadaşlar. Bu vaftiz e, önceki yıl, yıllarda e, Hristiyanlar otuz yaşında e, otuz yaşına gelince vaftiz ediyorlardı. Ama o günkü ilkel yaşam koşullarında insanlar otuz yaşına gelmeden vefat ediyor, ediyorlardı. E, bu nedenle Hristiyanlıkta daha sonraki zamanlarda yeni doğan, e, doğdukları zaman vaftiz edilmeye başladı. Bunun sebebi de arkadaşlar yeni doğan vaftiz e, bölgesini de göster, vaftiz kurnasını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası e, çünkü onların inanışına göre Hazreti Adem ile Havva'nın işlediği o günahlarından arınmak için e, temiz bir birey olarak bu dünyada yaşamalarını sağlamak için onların inançlarına göre vaftiz ediliyor yeni doğan çocuklar. Başındayız arkadaşlar. Burası sekiz köşeli gördüğünüz gibi. sekiz sayısı Süryaniler ve Hristiyanlar için kutsaldır. Hazreti İsa yatay olduğu zaman sonsuzluğu temsil eder. Hazreti İsa'nın doğuşunu, ölüşünü ve yeniden dünyaya gelişini temsil etmektedir. Hazreti İsa ve on iki havarilerinin yediği son akşam, akşam yemeğinin Mardin'de bir yaşlı teyze tarafından Hindistan'dan getirdiği kök boyalarla yaptığı resmi böyle resmetmiş arkadaşlar. Ben de sizlerle paylaşmak istiyorum. Beze, bez üzerine boyama yapmış arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve bayağı da büyük aslında. Şöyle yukarıya doğru çıkıp size burayı göstermek istiyorum büyüklüğünü. Çok güzel çalışmış. Emeğine sağlık. Sizlerle de bunu paylaşmış olalım. Teşekkür ederim.
Taşların kalbi Mardin'in asırlara meydan okuyan Deyrulzafaran Manastırı. Mardin'in üç kilometre doğusunda Mardin Ovası'na hakim bir noktadadır. beşinci yüzyılda yapılan Süryani Manastırı ve Süryanilerin önemli merkezlerinden biridir. Kubbeli Kilise, Azizler Evi, Meryem Ana Kilisesi ve Güneş Tapınağı manastırın önemli yapılarını oluşturmaktadır. Özellikle Şeytan Tapınağı geometri, fizik, matematik bilgisi kullanılarak yapılmıştır. Manastırın içinde tarihi bir Süryanice İncil ve kutsal taş bulunmaktadır. İlk tıp fakültesinin burada kurulduğu söylenmektedir. Kurulduğu dönemden kalma mozaikler bugün de bulunmaktadır. Canlı bir tarihi görünümde olan manastırın en büyük özelliklerinden biri de içinde elli iki Süryani patriğin mezarlarının bulunmasıdır. Deyrulzafaran Manastırı iki bin yirmi bir yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil edilen Tur Abdin'deki dokuz kilise ve manastırdan biri oldu. on beşinci yüzyıldan sonra manastırın etrafında yetişen zafaran, safran bitkisinden dolayı manastır Deyrulzafaran, Safran Manastırı diye anılmaya başlandı. Kubbeleri, kemerli sütunları, ahşap el işlemeleri, iç ve dış mekanlardaki taş nakışları ile insanın ilgisini çeken Deyrulzafaran Manastırı uzun tarih boyunca Süryani Kilisesi'nin dini eğitim merkezlerinden biriydi. Bölgeye ilk matbaayı getiren kişi de manastırın patrikliğini yapan bin sekiz yüz doksan beş yılında vefat eden dördüncü Petrus'tur. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında İngiltere'ye yaptığı ziyaret sırasında satın aldığı matbaayı bin sekiz yüz yetmiş altı yılında manastıra getirtti. Matbaada bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar başta Süryanice olmak üzere Arapça, Osmanlıca ve Türkçe kitaplar ile bin dokuz yüz elli üçe kadar Öz Hikmet adında aylık bir dergi basılıyordu. Matbaadan geriye kalan parçaların bir kısmı manastırda, diğer kısmı da Mardin'deki Kırklar Kilisesi'nde sergilenmektedir. Manastır bugün de Süryani Kilisesi'nin önemli dini merkezlerinden biridir. Mardin metropolitinin ikametgahı olan Deyrulzafaran Manastırı, dünyanın dört bir yanına dağılmış Süryaniler tarafından dua ve bereket almak için ziyaret edilir. Yine binlerce yerli ve yabancı turist kısa veya orta bir yol kat ederek manastırı ziyaret etmektedirler.
E, ortadaki taş V şeklinde kilit taşı olurdu ve tüm taşları birbirine sabitleyen ya da sıkıştıran e, bir özelliğe sahip kilit taşı.
Tabii bu tür şu an benim dokunduğum sıranın tamamı.
Hangisi kilit taşı acaba?
Ortadaki sıranın tamamı V şeklinde kilit taşıdır.
Ha, bu sırada kilit taşı. Bu kilit taşının görevi neydi acaba?
E, tüm taşları birbirine bağlayıp e, bu yapıyı ayakta tutabilen bir yapıya sahip. Bu taraftan da gelip bakarsanız taşın şekillerini de görebilirsiniz.
Teşekkürler.
Ya buradan gördüğümüz gibi kare şeklinde değildir taşlar. Biraz daha ilerleyin. Hemen yan taraftan daha net göreceksiniz. Yükseltin. Taşların şekilleri buradan belli oluyor ve buradaki kilit taşı normalde sol taraftaki olanlar az bir şey sol tarafa meyilli kesilir, sağdakiler sağa ve bu kilit taşı tüm taşları birbirine sıkıştırıp tutan taştır. Bizans ve Roma döneminde aslında kilit taşın üzerine kadın figürleri çizerlerdi. Bu şekilde kadının ne kadar kıymetli ve e, özel olduğunu gösteren e, bir özellikti bu. Kilit taşı ona benzetilirdi ve tüm yapıyı ayakta tutan en önemli taştır.
Bu alan ne olarak kullanılmış daha önce?
Tapınak, güneş tapınağı. Bak paganların, paganların kullandığı güneş tapınağı.
Güneş Tapınağı.
üçüncü yüzyıldan sonra, yani Hazreti İsa'nın doğuşundan sonra ise paganlar Hristiyanlığa geçiş yapıyor. Ve buradaki güneş tapınağının hemen üstüne kendi manastırlarını kuruyorlar. Paganlıktan Hristiyanlığa geçiş yapıyorlar.
Burası ne olarak kullanılıyor sonra?
Şu anda burası bir çilehane olarak kullanılıyor.
Paganlar Hristiyanlığa geçtikten sonra mı çilehane olarak kullanılmaya başladı burası?
Tabii ilk başta tapınaktı, şimdi ise bir çilehane olarak kullanılıyor.
Çilehaneyi bize anlatır mısınız? Nedir çilehane?
Çilehane buradaki rahiplerin, yani din adamlarının kendi nefslerini, bedenlerini terbiye ettikleri yer. Buraya gelip üç gün boyunca ya da üç güne yedi arasında değişir o. Üç gün boyunca e, sadece yanlarında aldıkları az bir şey su ve ekmekle yetinir ve ibadet dua ederler. E, üç gün boyunca normalde bunların ayakta durması gerekiyor. Tabii vücut direnci belli bir süreden sonra düştüğü için de buna benzer oyuklarla, normalde tabii zemin bundan daha yüksek. Şu an zemin bir metre ama e, buna benzer oyuklarla kendilerini bağlayarak ayakta durabilsin diye o inziva süresini geçirebiliyor. Ve bu şekilde burada kendi bedenini, nefsini terbiye edebiliyor. Bir nevi kendini cezalandırdığı yerdir aslında.
Evet.
Eğer ki yaptığı küçük bir hata olsa bile gelip burada nefsini, bedenini terbiye edip buradan çıkıyor. Şimdi sizinle bir deney yapacağız. Biriniz benimle gelsin, diğerleri Sabahat Hoca'nın yanında dursun.
Siz de gidebilirsiniz. Problem.
Burada güneş tapınağı olduğu dönemlerde <clears throat> gerek yok.
Biraz yakına mı gelsen acaba? Biraz yakına mı gelsen acaba? Tamam.
Burada güneş tapınağı olduğu dönemlerde e, din adamı bu şekilde burada duruyor. Çünkü hemen arkamdaki gördüğünüz oyuktan güneş ışıklarıyla birlikte burada ibadet yapılıyordu. Hemen bizim sol tarafımızdaki küçük sunakta ise kurbanlarını adıyorlardı. Din adamı şimdi benim konuştuğum gibi yüksek sesle konuşmasına gerek kalmıyordu normalde. Kısık sesle konuşsa bile benimle sizin şu andaki aramızdaki mesafe on metreye yakın ve kısık sesle bile herkesin duyabileceği bir şekilde oluyordu. Şimdi bunu Sabahat Hoca ile deneyeceğiz. Ee, kısık sesle sizin dedikodunuzu yapacağız.
Tamam.
Evet Sabahat Hocam, şimdi kullandığım model iyi mi?
Ben e, Canon ben Canon seksen D kullanıyorum.
Daha kısık. Ama modelini Sesimizi duyuyor. Duyuyor musun?
Evet.
Geliyor.
Şu anda konuştuğum ses tonu sadece elimlerden duyabiliyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ne kadar kısık konuşursam konuşayım her türlü duyabiliyorsunuz.
Buradan oluyor mu o ses?
Taşlardan.
Akustik.
Şimdi değiştirebilirsiniz. Farklı biri gelirse ne kadar kısık sesle konuştuğumu görebilirsiniz.
Tamam, ben gideyim o zaman.
Siz mi gitmek istiyorsunuz? Siz gidin.
Paganlar döneminde kullanılıyordu ve buradaki şu andaki bölüm yoktur. Ee, Hazreti İsa'nın doğuşundan sonra paganlığı bırakıp Hristiyanlığa geçiş yapıyorlar ve şu anda gezeceğimiz olan mevcut olan manastırı artık aktif hale getiriyorlar ve Hristiyan olarak yaşamlarına devam ediyor bunlar. Ee, burası bu bölüm bir şifahaneydi. Bir de e, ilaç üretiliyordu buralarda. Ve şifa, şifanın ya da ilacın simgesi olarak kullanılan yılan her zaman her yerde görebileceğimiz. Normalde tüm sütunların başlarında buna benzer kral kobra yılanları yapılırdı. Ya da hemen sağ taraftaki küçük karenin içinde iki tane yılan ve bir kavanoz, iki yılan başlarını bırakmış zehirlerini akıtıyorlar. Topladıkları zehirlerden hem panzehir hem anestezi için kullandıkları ilaç yapılıyordu burada. Şifahaneden sonra ise buranın tavanın tamamı Bizans ve Roma'nın yardımlarıyla altın ve gümüş yaldızlıydı. Müthiş bir desen vardı burada. Tabi bu ta ki Timur'a kadar devam ediyor. Timur'dan sonra ise burada büyük bir ateş yakılıyor ve tüm altın gümüşler buradan eritilip götürülüyor. Duvarda gördüğünüz kararma sebepleri onlardandır. Sonradan bu bölümü artık bir mezar odasına, yani azizler evine çeviriyorlar. Ve burada artık din adamları vefat ettiği zaman gömüldükleri yerler. Şu anda bu bölgede, yani bu odada yedi adet mezar var. Arkamda gördüğünüz üç tane mezar patriklere ait.
İsimler niye yazmıyor?
İsimler yazılmıyor çünkü birden fazla kişi var burada. Ayrıyeten din adamları, patrikler, metropolitler ise kendi isimlerinin yazılmalarını normalde istemezler. Mütevazilikten dolayı isim yazdırmazlar. İbadetlerini yaptığı yerdir. Ee, Süryanilerde günde yedi defa ibadet var. Ee, bunun dördü şahsidir, üçü topludur. Ee, sabah, öğlen, akşam burada beraber ibadet ederler. Üst taraf ise kutsal bölüm, ayin bölümü olduğu için manastırın en büyük rütbedeki yani metropolitan sahibinin çıkabileceği bölümdür. Ee, yukarı çıkar ayini yönetir. Oturduğunuz yerlerde ise burada yaşayan otuz kişinin oturduğu ve buradaki e, ibadeti beraber icra ettiği yerler oluyor. Sağ ve sol tarafta iki tane kürsü görüyorsunuz. Burada diyakon dedikleri en alt mertebe din adamı, yani öğrenciler çıkıyor. Orada ilahiler ve dualar eşliğinde e, ibadet devam ediyor. En sonunda ise yere kilim serilir. Tüm halk beraber burada secde eder ve e, ibadetlerini bitirirler. Pazar günkü ayinde ise burada biliyorsunuz ekmek ve şarabı kutsayıp e, halka dağıtır. Tabi şarap dediğimiz öyle bardakta, kadehte falan değil. E, küçük bir sandalyenin içinde şarabı kutsuyor. Leblebi tanesi kadar ekmek parçasını alır, şarabı batırır ve halkın ağzına bıraktığı zaman bu şekilde e, ibadeti bitiriyorlar.
Hala
Bu halen devam ediyor tabii. Halen devam ediyor. Sağ ve solda iki tane kürsü görüyorsunuz burada. Sol taraftaki dört yüz yıllık, hemen benim sağımda olan ise beş yüz elli yıllık kürsülerdir. Ee, burası eski patrikhane olduğu için burayı aynı yöneten patrik oluyordu. E, patrik de yaş itibariyle büyük olduğu için oturup dinlendiği kürsülerdir. Çünkü o büyük ayinler bazen bir buçuk saati buluyor. Onun için oturup dinlendiği ayin.